Kalkın lan tazeler, tatbikat var. Şşt, kalkın lan, tatbikat var dedim.
Kalk lan bulaşık. Aha da girdik Atina'ya. Cengiz Kayaoğlu İstanbul bin dokuz yüz altmış dört emret komutanım. Nasıl Medet abi? Yakışmış mı?
Berbere sorarız. Cıvık.
Adamınım abi.
Ne oluyor Medet abi?
Kedi olan doğuruyor.
Ah!
Ee, e, Medet abi, kediler doğurmaz yumurtlar. Hem de bir batımda. E, kaç taneydi lan bulaşık?
Dört.
Aa, beş.
Kara lahana yoktu Medet abi. <laughs> Beyazını buldum. <laughs> Biraz toz tutar ama olsun be abi. <laughs> O üç taneydi. Nah bir tanesine böyle buldum.
Vay! Çanak çömlek patladı, iyi mi?
Memiş abi ya.